Selamlıyor. Bu muhteşem, bu görkemli karşılama için Merzifonlu kardeşlerine candan yürek.
Hacıköy'den kendisi geldi.
Çok sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı günler.
Meral Akşener, Türkiye'nin umudu Meral Akşener. Türkiye'nin umudu Meral Akşener.
Kesim yükseldi, satışlarımız yükseldi, insanların alım gücü düştü, bayağı düştü yani.
Düştü. Kaç kişi geldi müşteri?
Bugün hafta sonu daha dört beş kişi anca geldi yani insanlar.
Geldi. Kaç tane, mesela ne aldılar?
Yani genelde tavuk zaten şu anda.
Tavuk Vay be.
Tabii tavuk fiyatları da yükseldi zaten. Yani sadece kırmızı et değil.
Buranın sahibi misiniz, çalışan sahibisiniz.
Evet, sahibi.
Şimdi şöyle bir şey olur. Ee, sabit müşterileriniz vardır.
Tabii.
Diyelim ki haftada bir kilo et alan. Bunlar hala bir kilo et alıyor mu haftada?
Yok.
O sabit müşterilerden.
Yok, bir kilo et alan şu anda et alma şansı yok zaten başkanım. Yok yani bir kilo et alanın et alma şansı yok.
Nasıl geçiniyorsunuz?
İdare etmeye çalışıyoruz, ne yapalım yani.
Veresiye defteriniz var mı?
Tabii olmaz mı?
Arkadaş işler nasıl?
İşlerimiz iyi değil başkanım. Sattığımız yerine koyamıyoruz. Günde üç kere fiyat geliyor. Artık normalleşmemiz lazım. Halkla bütünleşen insanlarla beraber olmamız lazım.
Evet.
Halkını seven insanlara biz oy vereceğiz.
Evet.
Halkını sevmeyene bir şey yok. Başkanım.
Evet. Bugün kaç müşterin geldi?
Yapacak bir şeyimiz yok. Bugün sabahtan daha iki kişiyle.
İki.
Evet, iki kişi başkanım.
Ki burası geleneksel yaşantının aktif olduğu yerler.
Evet. Evet.
Evet.
Ticaret burada.
Evet. Kaç kişi geldi şu ana kadar?
Şu ana kadar başkanım da açtık etmedik yani.
Siftah etmedin mi? Vay be.
Okullarda öğretmenlerimiz eksik. Öğretmenlerimizin eğitimi tam değil. Ee, ve biz lise e, herkese bir matematik fen şeyi dayatılmış bir şekilde biz bu konuları işliyoruz. İleride de e, kendi mesleğimizi seçemiyoruz yani ilgi alanlarımıza göre seçemiyoruz. Çünkü bir gelecek kaygısı var. E, garanti mesleği seçmediğimiz sürece e, biz ileride yani yine her zamanki gibi boş insan olacağız gibi geliyor bana. Ve şu an
Kaç yaşındasınız?
seksen dört milyonun Cumhurbaşkanı Meral Akşener olacak.
Başkanım, on yedi yaşındayım, ben babamdan kitap isterken utanıyorum.
ve şu an e,
Bir tane matematik kitabı yüz lira olmuş.
ben babamdan dün kitap istedim. Adam bana alamam oğlum diyemedi.
Benim babam stresten hastalandı artık.
Ya bu adam iki,
Babam memur, artık memur da geçinemiyor.
iki üç tane ablam var. Ablamı da okutuyor. Liseye okutuyor. E, beni liseye okutuyor. Ablam üniversiteye geçecek. Bu adam bize nasıl para yetirecek? Yetiremiyor. Memur.
Hocam bir başkanım.
Olsa hocayım ben eski hocayım.
Şey, benim babam asker, e, biz fen lisesine gidiyoruz ama fen lisesine gitmemize rağmen e, bir sıkıntı çekiyoruz. Bir de fen lisesine gidemeyenlerin sıkıntısı bizden daha büyük yani.
Çalışıyor musun? İşin var mı?
Çalışıyoruz ama çalıştığımız boşa gidiyor yani biliyorsunuz cebimizdeki para eriyor, sürekli eriyor.
Sen?
Senin de e, işin var.
Kuaför esnaf. Esnafım kuaför.
Sen esnafsın, kuaför esnafı. Kuaför esnafının durumu nasıl ya burada?
Berbat. Berbat. Çok zorlaştı.
Pandemide iki kere çarpıldınız.
Çok zorlaştı, evet.
Dolayısıyla ev geçiniyor mu, çocuk bakılıyor mu?
Yani kıtlık kıtlığa. Yani bir kenara bir şey atamıyorsun yani.
Evin kira mı? Evin kira mı?
Kira.